Merhaba, Yordam'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Odaktaki Yazar serimizin ilk bölümündeyiz. Jack London'ı konuşacağız. Kısa sayılabilecek ömrüne çokça eser sığdıran e, bu büyük yazar hem Amerika'nın bir dönemine hem de aslında dünyanın kapitalizmin büyük hırslarıyla tanıştığı dönemine ışık tutuyor. Diğer yandan da okuması çok keyifli kitapları, romanları var. Elbette ki hayatından büyük izler taşıyan romanlar bunlar. Çok küçük yaştan itibaren zorlu hayat şartlarıyla yüzleşmek zorunda kalmış bir isim. Bu büyük zorluklar aslında onun doğumuyla başlıyor. Annesi ve biyolojik babasının kısa bir dönem birlikte olmasından sonra ayrılmaları ve John London ismindeki üvey babasıyla aslında dünyaya kendini bilmeye gözünü açmasıyla biz tanıyoruz, bu isimle tanıyoruz. Jack London, John London'ın gerçek babası olmadığını ileriki yaşlarda öğrense dahi bu ismi kullanmaya devam ediyor. Her zaman da iyi bir ilişkileri olmuş zaten ve Jack London olarak da hayatını sonlandırıyor.
O gece Tivoli sessiz, sakindi. Çatlayıp yarılmış kütüklerden yapılma duvar boyunca uzanan bara dirseklerini dayamış yarım düzine erkekten ikisi, iskorbüte çare olarak reçine ve ıhlamur suyunun erdemi üzerinde tartışıyorlardı. Bezgin, isteksiz konuşmalarına her ara verişlerinde ortalığı sıkıntılı bir sessizlik kaplıyordu. Diğerleri onlara pek dikkat etmiyordu bile. Karşı duvara yakın masalar kumar oyunlarına ayrılmıştı. Bakara masasında kimsecikler yoktu. Faro masasında da adamın biri tek başına oynuyordu. Rulet topu bile dönmüyordu.
Altına hücum. Orada yaşadıklarını pek çok farklı eserde konu ediniyor Jack London. İşte Beyaz Diş, Vahşetin Çağrısı ve Kurt Dölü, bütün bu kitaplar gerçek hayattan çok büyük detaylar barındırıyor. Kanada'ya gitmiş olması Jack London'ın yazar olmaya karar vermesine neden oluyor. Eniştesiyle birlikte gidiyorlar. Eniştesi bu zorlu koşullara dayanamayıp geri dönüyor. Çok gerçekten çok soğuk bir yandan, açlık bir yandan, orada yapılan iş diğer yandan hani çok az insanın katlanabileceği şartlarla karşı karşıya kalıyor. Ve orada çalışırken Jack London ranzasına Jack London yazar diye bir not düşüyor. O gün gerçekten karar veriyor. Ve bu kararından da hiç dönmeyerek gerçekten de büyük bir yazar oluyor ve günümüze kalıyor.
Martin'in içindeki yazma arzusu yeniden alevlenmişti. Hikayeler ve şiirler beyninde kendiliğinden yaratılıyor, Martin de ileride olgunlaştıracağı bu şiirler ve hikayeler üzerine notlar alıyordu. Ama hiç yazmıyordu. Bu onun ufacık tatiliydi.
O da bu tatilini dinlenmeye, aşka ayırmaya karar verdi ve her iki konu üzerinde de gelişmeler gösterdi. Çok geçmeden baştan ayağa canlılıkla dolup taşar hale geldi ve Ruth'u ne vakit görse, karşılaşma anında Ruth o eski sağlık ve güç dalgasının yeniden kendine çarptığını hissetmeye başladı.
Jack London dünya görüşünü de hiçbir zaman saklamamış, sosyalist bir yazar. Hatta bir dönem belediye başkanlığına bile aday oluyor. Seçilemese bile bu anlamda da yine tavrını gösteriyor. Peki nedir onu sosyalist olmaya iten? Elbette ki erken yaşta tanıştığı zorluklar, hayatla yüzleşmiş olması bunda önemli bir pay sahibi, yer tutuyor. Diğer yandan o dönem büyük bir ekonomik buhran var Amerika'da ve bu işsiz kalmalar neticesinde gösterişli bir yürüyüş düzenleniyor. Ne olduğunu bilmediği halde Jack London da bu yürüyüşe dahil oluyor ve sonrasında orada tanıştığı insanlarla da hayat boyunca aslında bir şekilde ilişkisi devam ediyor ve sosyalist bir pencereden de hayata bakmaya başlıyor. Çok eğitimli bir insan değil Jack London ama sonrasında kendini yetiştirecek, tıpkı Martin Eden'da gördüğümüz gibi niye gerçek hayattan izler taşıyan detaylar var romanda da. Ama tabii o romanın sosyalist bir roman olduğuna dair olan eleştirilere ya da görüşlere Jack London katılmadığını, tamamen aslında bireyciliği ele aldığını, Martin Eden'ın da kendi kişisel gelişimine odaklanmış bireyci bir insan olduğunu da söylediğini burada belki de not düşmek lazım. Bir diğer aslında en fazla otobiyografik olduğunu söyleyebileceğimiz romanlarından bir tanesi hayatın ileriki dönemlerinde kaleme aldığı John Barleycorn'dur. Jack London çok meşhur bir yazar oluyor yaşadığı süre içerisinde. Bu her yazara bugün çok büyük, önemli, ünlü yazar diye nitelendirdiğimiz her yazara kısmet olmuş bir durum değil ama Jack London bu ünü ve şöhreti yaşarken deneyimliyor. Bu nedenle de aslında John Barleycorn'u yazdığı zaman yayın evleri bunu yayınlatmak istemiyor. Yani ilk defa o ününü kazandıktan sonra yayınlatmakta zorlandığı bir kitap oluyor John Barleycorn. E nedeni de alkolle olan ilişkisine biraz fazla dürüst diyebileceğimiz bir üslupla yer vermesi ve yayın evleri tarafından bunun onun ününe zarar vereceğini düşünülmesi. Fakat bir şekilde yayınlatılıyor. Yani kitap hayattayken Jack London okurla buluşuyor.
Alkole karşı bu fiziksel nefreti hiç üstümden atamadım. Ama onu yendim. Bugüne kadar her içki içişimde yenerim bu nefreti. Damağım isyan etmekten hiç vazgeçmez. İnsanın bedeni için neyin yararlı olduğu konusunda da damağa güvenilebilir. Ne var ki insanlar içkiyi, alkolün bedende yaratacağı etki için içmez.
İçkide aranılan onun beyin üzerinde yapacağı etkidir. Eğer bu etki kendini beden üzerinde gösterirse o zaman yazık olur o bedene.
Jack London ilk e, eserlerini yerel ölçekte diyebileceğimiz küçük bir gazetede, dergide yayınlatıyor. Öykülerle başlıyor fakat Jack London dendiğinde aklınıza gelmesi gereken tür, başlıca tür roman. Bir roman yazarı olarak ünleniyor ve hayatı boyunca da e, romanı hiç bırakmıyor, roman da onu bırakmıyor. Romanlarla birlikte aslında romanları aracılığıyla okurlarla buluşuyor denilebilir. Biraz da Yordam Edebiyat hangi kitaplarını yayınlamış Jack London ona bakalım. Şimdi on bir kitap var. on bir kitabın on tanesi çok önemli bir Jack London çevirmeni olan Mete Ergin tarafından Türkçeleştirilmiş. Bir tanesi Demir Ökçe'de Ali Haluk İmerüz tarafından çevrilmiş bu kitapların. Hemen şöyle göstereyim size. Martin Eden, az önce de değineyim, John Barleycorn, Oyun, Kurt Dölü, Atalarının Tanrısı, Haytalarla Çolpalar, Yanan Gün, İstiridye Korsanları, Beyaz Diş ve Vahşetin Çağrısı.
Aralık ayında John Thornton'un ayakları donunca, arkadaşları onu rahatça kalabileceği bir kamp kurarak orada bırakmış, biçilmiş kütüklerden yapılma bir sal alıp geri dönmek üzere Dawson'a doğru ırmak boyundan yola çıkmışlardı. Buck'ı kurtardığı sırada Thornton hala hafifçe topallamaktaydı. Ama havalar sürekli sıcak gidince topallaması da kalmadı. İlkbaharla birlikte günler de uzamış ve burada ırmağın yamacında bütün gün yan gelip yatarak akarsuyu seyreden, tembel tembel kuşların şakımalarını, doğanın mırıltılarını dinleyen Buck da yavaş yavaş gücünü toplamaya başlamıştı.
Yaşamının başlangıcından, ilk yıllarından son günlerine dek hep doğayla iç içe olmuş, doğayı da çok güzel anlatmış bir yazar. Hem insanları hem hayvanları hem doğanın kendisini hep eserlerinde önemli bir biçimde işlemiş. Bu konuyu gerçekten önemsiyor. E, yaşamının son zamanlarında da yine planları hep varmış. Çiftliğini büyütmek adına, yeni kitaplar yayınlamak adına çalışmalarını sürdürüyormuş. Bu da başka bir tartışmaya aslında bizi getiriyor. Jack London tabii ki bütün büyük yazarlar olduğu gibi yaşamları, yaşayış biçimleri kadar e, ünlü yazarlar ölüm biçimleriyle de merak konusu ve gündem konusu olur zaman zaman. Jack London'la ilgili de Özellikle intiharı farklı kitaplarında zaman zaman işlemiş olmasının da etkisiyle ölüm intihar mıydı gibi kimi sorular zaman zaman gündeme geliyor. Yani ölümünün ardından konuşulan bazı konularda bunu belki de bir anlamda alan açmış oluyor. Fakat dediğim gibi yani ölümüne çok yakın zamanlarda dahi yeni planlar içerisinde olan, üretmeye devam eden bir adam. Jack London'un günde bin sayfa yazma disiplinini dahi yitirmemiş hayatında hiçbir zaman. Dolayısıyla ne doktorlarının bu yönde bir açıklaması ne ispat edilmiş bu yönde bir bilgi olmadığı için biz de bunun doğru olmadığını kabul edebiliriz. En mantıklı olan o olur sanıyorum ki. Dolu dolu yaşamış bir insan Jack London. Hem yazdıklarıyla, hem yaşadıklarıyla, hem içinde yer aldığı maceralarla her yaştan okurun hayatının her döneminde Jack London kitaplarında bulabileceği pek çok keyif olduğunu düşünüyorum. Bugün burada kısa kısa değindiğim tüm kitaplar hakkında daha detaylı bilgileri Yordam'ın internet sitesine edinebilirsiniz. Demir Okçu dışındaki diğer kitaplarını da yine set olarak özel kutusu içerisinde edinebilirsiniz Yordam'ın internet sitesinden. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımızı beğeniyorsanız desteklemek adına videolarımızı paylaşırsınız ve kanala abone olarak daha fazla okura ulaşmamıza katkı sağlarsanız seviniriz.